Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde 4. sınıf matematik zaman ölçme birimleri arasındaki ilişki konusu hakkında soru çözümü yapacağız. Kaynak olarak matematik çalışma kitabını kullanacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz dersin başında ya da sonunda kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek, paylaşarak ve yorum yazarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Aşağıda verilen zaman ölçme birimleri arasındaki dönüşümleri yapınız. Bir ayı 30 gün alınız. Bir ayı 30 gün olarak alınız demesinin sebebi ay biliyorsunuz bazen 31'dir bazen 30'dur. Şubat ayı ise bazen 28, 4 yılda bir ise 29 olur. Daha doğrusu genel olarak 28'dir. 4 yılda bir 29 olur. Bu açıklamayı yapması ondan. 3 hafta nokta nokta gün. 3 haftanın kaç gün olduğunu bulmak kolaydır. 3 ile 7'yi çarparsın. 21 gün olduğunu kolaylıkla bulabilirsin. Bir haftanın 7 gün olduğunu biliyorsun çünkü. 5 hafta nokta nokta gün. Yine burada 5 ile 7'yi çarpacağız. 35 gün olarak bulacağız. 2 gün nokta nokta saat demiş. Şimdi bir gün 24 saatse 2 gün kaç saat olur? 2 ile 24'ü çarparsın. 48 olarak bunu zihinden bulabiliriz. 10 ay nokta nokta gündür. 10 ayın kaç gün olduğunu bulmak kolaydır. 10 ile 30'u çarpacağız. Yine 10 ile 30'u şu şekilde isterseniz nasıl yapıldığını bir görelim. Zihinden yapabiliriz ama şurada açıkta da bir görelim. 1 kere 3 3 yapar. 2 tane de sıfırımız var. Onu da ekledim sonuna. Ne olur? 300 gün olur. Burada kısa yoldan çarpma yaptım. Sıfırları görmezden geldim. Daha sonra onu ekledim oraya. 3 yıl nokta nokta gündür demiş. Şimdi 1 yılı 365 gün olarak alıyoruz. 3 yılın kaç gün olduğunu bulabilmek için de 365 ile 3'ü çarpıyoruz. 3 kere 5 15 yapar. Elde var 1, 15'in 5'i. 3 kere 6 18, 1 de eldemiz vardı 19, 19'un 9'u elde var 1. 3 kere 3 9, 1 de eldemiz vardı 10 yapar. 3 yıl 1095 gün eder. Şimdi bir yılda 365 gün olarak alacağız. Aslında 365 gün 6 saat oluyor ama biz 365 düz olarak alacağız. 2 yıl nokta nokta hafta eder. Şimdi 1 yıl 52 hafta ise 2 yılda 104 hafta eder. Nasıl yaptım? 50 ile 50'yi topladım 100, 2 ile 2'yi topladım 4, ekledim 104. Şimdi zihinden toplama işlemlerini öğretmiştik. Boşuna öğretmiyoruz işte burada kolaylıkla bunları yapın diye. 180 gün nokta nokta ay. 180 günün kaç ay olduğunu bulmak kolaydır. 180'i 30'a böleriz. Şöyle yapalım isterseniz. 180 bölü 30 diyelim. Şimdi bu dönüşüm işlemlerinde yani normalde bölme işlemi yaparken kolaylık olsun diye şu sıfırları yok ederiz. Daha kolay olur ama dönüşüm işlemlerinde pek onu yapmayın. Şimdi burada tam bölündüğü zaman sıkıntı yok ama tam bölünmediği zaman o size sıkıntı yaratabilir. 1'in içerisinde yoktur. 18'in içerisinde 30 yoktur. 180'in içerisinde 30 6 kere vardır. 6 kere 0 0, 6 kere 3 18 yapar. Buradan 0, 0, 0. O zaman 180 gün 6 ay eder. 24 ay nokta nokta yıl. 12 ay 1 yıl olduğuna göre 24 ile 12'nin 2 katı olduğuna göre 24 ayın 2 yıl olduğunu söyleyebiliriz. 49 gün nokta nokta hafta. Bir hafta 7 gündür. Yani 7 gün bir hafta eder. 49 günün kaç hafta ettiğini bulmak için 49'u 7'ye böleceğiz. 49'un 7'ye bölümü aslında zihinden yapabilirdik ama görün diye burada yapıyorum. 4'te 7 yoktur. 49'da 7 7 keredir. 7 kere 7 49 yapar. 0 0. 49 gün 7 hafta eder. 28 gün nokta nokta hafta. 28'i 7'ye böldüğümüzde zihinden yapalım bu defa 4 hafta eder. 36 gün nokta nokta hafta nokta nokta gün. Şimdi bunu bulmak için ne yapacağız? 36'yı biz 7'ye böleceğiz. 3'te 7 yoktur. 36'da 7'yi bulmak 5 kere deriz içerisinde. 5 kere 7 35 yapar. 6'dan 5 çıktı 1, 3'ten 3 çıktı 0. Demek ki şurası bakın bölüm kısmı haftayı, kalan kısmı ise günü ifade eder bu tür işlemlerde. 5 hafta 1 gün eder. Neden kalan kısım günü ifade ediyor? Çünkü gün burada zaten günü haftaya böldüğümüz için, haftayı bulmak için daha doğrusu bir haftanın 7 gün olduğunu biliyoruz. 7'ye böldüğümüz için burada kalan kısım gündür. 5 yıl 6 ay nokta nokta gün eder. Şimdi 1 yıl 365 gündür. Şimdi burada iki işlem yapmamız gerekecek. Önce 5 yılın kaç gün olduğunu bulacağız. 6 ayın kaç gün olduğunu bulacağız ve birbiriyle toplayacağız. Şimdi şöyle yapalım. 5 yıl 365 ile 5'i çarparak bulabiliriz kaç gün olduğunu 5 yılın. 5 kere 5 25, 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 6 30, 2 de elde vardı 32, 32'nin ikisi elde var 3. 5 kere 3 15, 3 de elde vardı 18. 1825 gün yapıyor 5 yıl. 6 ayı bulalım. 6 ayı da şöyle zihinden yapabilirsiniz isterseniz. 6 kere 3 18 yapar. 0'ı da eklersek 180 yapar. Yani şuraya 180 eklersek kaç gün olduğunu bulabiliriz. 5 0 daha 5 yapar. 2 8 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 8 1 daha 9, 1 de elde vardı 10, 10'un 0'ı elde var 1, 1'e ekledik 2. Demek ki 5 yıl 6 ay ne yapıyormuş? 2005 gün yapıyormuş. Şöyle 2005 yapalım. Bir gün 10 saat nokta nokta saat demiş. Bir gün 24 saat, 10 da buradan var. 34 saat eder. 16 ay nokta nokta yıl nokta nokta ay. Şimdi 16 ayın öncelikle kaç yıl olduğunu bulmak için 16'yı 12'ye böleceğiz ya da 12'yi içinden çıkarabilirsiniz isterseniz. Aslında otomatikmen çıkıyor. Geriye 16'dan 12'yi çıkardığımızda burada 1 yıl 12 çünkü 12 ay. 4 ay kalıyor geriye. Onu da buraya yazacağız. 12'nin üstüne 4 eklediğimizde 16 yapar çünkü. Şöyle düşünün, 1 yıl 12 ay, 4 ayda burada 16 ay yapar.
7 hafta 4 gün. 7 hafta 28 gün yapar. 4 de burada var. 32 gün eder. 2 yıl 21 hafta, hafta cinsinden sormuş. Önce 2 yılın kaç hafta olduğunu bulmamız lazım. 1 yıl 52 haftaydı. 2 yıl 104 hafta. 21 de burada var. 105, 125. Bakın zihinden kolaylıkla yapabiliyorum bunu. 15 hafta 4 gün kaç gün yapar? Şimdi bir hafta 7 günde 15 haftanın kaç gün olduğunu bulmak için 15 ile 7'yi çarpacağız. Sonra 4 ekleyeceğiz. 15 yazalım. Şöyle 7 yazalım. 7 kere 5 35. 35'in 5'i elde var. 3. 7 kere 1 7. 3 de elde vardı. 10. 105. 4 günde burada var. 109 gün şeklinde buraya yazalım. 950 gün nokta nokta ay nokta nokta gün. 950 günün kaç ay yaptığını bulmak için 950'yi 30'a bölmemiz gerekecek sevgili çocuklar. 9'da 30 yoktur. 95'te 30 3 kere vardır. 3 kere 0 0 yapar. 3 kere 3 9 yapar. 5'ten 0 çıktı 5. 9'dan 9 çıktı 0. Ha şimdi burada sıfırları yok etmeyin dememin sebebi oydu. Şimdi sıfırları yok etmiş olsaydık burada 5 kalacaktı. O zaman ne diyecektik? Biz 3 ay 5 gün mü diyecektik? Halbuki öyle değil aslında. Şu sıfırı aşağı indik. 50. 50'nin içerisinde 30 ne yapar? 1 kere vardır. 1 kere 0 0, 1 kere 3 3 yapar. 0, 5'ten 3 çıktı 2. Bakın tam daha büyük bir rakam çıktı. Nedir? 31 ay 20 gün yapar. 31 ay 20 gün. Bu dönüşümlerde dediğim gibi tekrar ediyorum. Sıfırları yok ederek kolay yoldan yapalım diye düşünmeyin. 4 yıl 4 hafta 4 gün bize gün cinsinden sorulmuş. 4 yılın kaç gün olduğunu bulmak kolay. Ne yapacağız? 4 ile 365'i çarpacağız. Şöyle yukarıda yerimizde kalmadı. Şurada yapalım. 365 ve 4'ü çarpalım önce. 4 kere 5 20. 20'nin 0 elde var 2. 4 kere 6 24. 2 de elde vardı 26. 26'nın 6'sı elde var 2. 4 kere 3 12. 2 de elde vardı 14. Nedir bu? 1460 gün. 4 hafta var bir de. 4 hafta kaç gündü? 28 gündü. Artı 28 diyelim. Daha sonra bir de 4 günümüz var. Onu da ekleyelim şöyle ve toplam işlemini yapalım. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var. 1. 6, 2 daha 8, 1 de elde 9. Daha sonra 4'ü aşağı indik. 1'i aşağı indik. 1492 oldu. O zaman buraya ne yazacağız? 1492 gün yazacağız sevgili çocuklar. Bir yıl bir gün. Bir yıl 365 gün yapar. Bir günde burada var. 366 gün olarak yazabiliriz. Aşağıda verilen yıllardan artık yıl olanları işaretleyiniz. Öncelikle artık yıl ne onu bilmek gerekecek. Artık yıl nedir? Şubat ayının 29 çektiği yıldır. Yani yılın 366 gün sürdüğü yıla artık yıl denir. Şimdi bunu hesaplamak nasıl olacak? Şöyle bir yıl 4'e tam bölünebiliyorsa o yıl artık yıldır. Şimdi 2020'den başlayalım. Diğerlerinde 4 4 artırarak devam ederiz isterseniz. Şimdi 2020'yi 4'e bölerek Tam bölünüp bölünmediğine bakalım. 2020 bölü 4 diyelim. 2'de 4 yok. 20'de 4 5 kere vardır. 5 kere 4 20 yapar. Buradan 0, 0. Daha sonra 2'ye aşağı indik. 2'de 4 yoktur. Onun için buraya bir 0 ekleriz. 0 aşağı indim 20. 20'de 4 5 keredir. 5 kere 4 20, 0, 0. Gördüğünüz gibi 4'e tam bölünebiliyor. O zaman 2020 nedir? Artık bir yıldır. Şimdi devam edelim. 2014 4 yıl öncesi artık yıl olması gerekecek. Bu 6 yıl öncesi olduğu için bu artık yıl değildir. 98'e bakalım. Geriye doğru gidecek olursak 4'er 4'er buraya denk gelmez. 96'ya denk gelir. Ya 2000'e denk gelir. Onun için bunu da eledik. Nasıl hesaplayacağız? 2020'den geriye doğru gideceksin 4'er 4'er. 2016, 2012, 2008, 2004, 2096. Onun için bunu arada kaldığı için eliyoruz. 2005 olmaz. 2040'a bakalım. Neden olmaz? Çünkü 2004 dedik. Bir yıl sonrası artık artık yıl olmaz. 4 yılda bir olması gerekecek. 2040 isterseniz direkt 4'e bölerek de bunu gerçekleştirebilirsiniz ama işlem uzun sürecek. Onun için 4'e bölmek yerine 2020'den itibaren 4'er 4'er sayabilirsiniz. 24, 28, 32, 36, 40. Bak 2040, o zaman bunu da işaretleyeceğiz. Artık yıldır. 4 yıl sonrası 2044'tür. Artık yıldır. 2013 artık yıl değildir çünkü 2016 artık yıldır. 2012 artık yıldır. Bu arada kalıyor. Dolayısıyla bunu eleyeceğiz. 3 tane yılımız burada nedir? Artık yıldır. 2020, 2040 ve 2044. Aşağıda verilen zaman ölçme birimleri arasındaki dönüşümleri yapınız. 110 hafta eşittir yıl hafta. Buradaki haftayı ne yapacağız? Yıl ve hafta olarak yazacağız. Şimdi 110 haftanın kaç yıl olduğunu nasıl bulabiliriz? Şöyle bulabiliriz. 110'u 52'ye bölebiliriz. Oradan önce yılını buluruz. Daha sonra da kalan kısım buradaki hafta olacak. 110 bölü 52 diyeceğim. 110'da 52 2 kere vardır. 2 kere 2 4 yapar. 2 kere 5 10 yapar. 104. 0'dan 4 çıkmaz. 10'dan 4 çıktı 6. Burada 0 kaldı. 0 0. Şimdi burası nedir? Yıl. Bu ise kalan ise haftadır. O zaman buraya ne yazacağız? 2 yıl 6 hafta diyeceğiz. 7 hafta 3 gün. 7 hafta kaç güne tekabül eder? 1 hafta 7 gün olduğuna göre, yani 7 gün 1 hafta olduğuna göre 7 kere 7 49 yapar. 3 günde burada var. Onu da eklediğimizde 52 gün olarak bulabiliriz. 53 hafta. Şimdi 52 hafta 1 yılsa o zaman otomatikman şuraya zaten bir öncesi 52 olur. 1 yıl yazarız. Sonra da 1 hafta kalıyor. Onu da buraya yazarız. Mayıs ayı nokta nokta gündür. Şimdi Mayıs ayının kaç gün olduğunu bilmeniz gerekecek. Şimdi bununla ilgili bir yöntem var ama burada şimdi onu çizemeyeceğiz. Elinizin üzerinde yumruk yaparsanız elinizi yüksekte kalan yerler 31, alçakta kalan yerler ise 30 çeker ay olarak. Sadece Şubat ayı 28 ve 29'du. Şimdi Ocak'tan başlayalım isterseniz. Ben ezbere şöyle söylersem Ocak 31'dir. Şubat 28 ya da 29 olacak. 28 diyelim. Mart 31'dir. Çünkü 1.31, 1.30 şeklinde sadece 2 ay üst üste 31 oluyor. Onda işte o yumruğu yardımıyla bilebilirsiniz aslında. Nisan 30'dur. Mayıs ise nedir? 31'dir. O zaman buraya ne diyeceğiz? Mayıs ayı 31 gün. Ağustos ayı yine şimdi buradan Mayıs 31 demiştik. Haziran 30, Temmuz 31, Ağustos 31. Temmuz ve Ağustos ayları 2 ay arka arkaya 31 olur. Sonra tekrar normal sıraya döner. O zaman Ağustos ayı içinde 31 gün diyeceğiz. Artık yıl eşittir nokta nokta gün demiş. Artık yılımız ne olacak? Bir gün, 4 yılda bir gün ekleneceği için 365'e 1 ekledik. 366 gün olur. 240 gün eşittir nokta nokta hafta nokta nokta gün demiş. 240 günün kaç hafta olduğunu bilmek kolaydır. Ne yapacağız? 240'ı 7'ye bölersen, çünkü bir hafta 7 gündü, bulabilirsin. 240 bölü 7 diyelim. 2'de 7 yok. 24'te 7 3 kere vardır. 3 kere 7 21 yapar. Buradan 4'ten 1 çıktı 3. 2'den 2 çıktı 0. 0 aşağı indik 30. 30'da 7 4 keredir. 4 kere 7 28 yapar. Buradan 10'dan 8 çıktı 2. Burası da 2'den 2 çıktı 0. Bir onluk aldık. Artık uzun uzun anlatmıyorum. Bunları biliyorsunuz. Ne diyeceğiz? 34 hafta 2 gün diyeceğiz. 34 hafta 2 gün yapar. 5 ay 7 gün nokta nokta hafta. Burada ay ve gün olarak vermiş. Bizden hafta olarak istiyor. Şimdi 1 ay 4 hafta ise 5 ay 20 hafta yapar. 7 gün 1 haftadır. Onu da eklersek burası ne olur? Artı 1 olur. Yani 21 olur. O zaman buraya 21 hafta diyeceğiz. 2 yıl nokta nokta gün. 1 yıl 365 günse 2 yılın kaç gün olduğunu bulmak için daha önce yaptık. Tekrar yapalım. 365 ile 2'yi çarpacağız. 2 kere 5 10 yapar. 10'un sıfırı elde var 1. 2 kere 6 12, 1 de elde vardı 13. 2 kere 3 6, 1 de eldemiz vardı 7. Nedir? 730 gün yapar. 2 yıl 730 gün yapar. 5 yıl nokta nokta gün 365 ile 5'i çarpacağız bu defada. 365 ve 5 çarpalım. 5 kere 5 25, 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 6 30, 2 de elde vardı 32, 32'nin ikisi elde var 3. 5 kere 3 15, 3 de elde 18, 1825 gün yapar. O zaman buraya 1825 yazacağız. Aşağıdaki zaman birimlerinden süresi birbirine eşit olanları harfleri kullanarak eşleştiriniz. 1 ay 4 hafta, 1 ay 30 gün alınız. Evet, 30 hafta demiş. 30 hafta kaç gün eder? Bir hafta 7 gün olduğuna göre 30 ile 7'yi çarparsak şöyle 3 kere 7 21 yapar. Sonra da 0 yanına ekleriz, 210 yapar. O zaman buraya ne diyeceğiz? A diyeceğiz. 210 gün, burada farklı bir yol izleyeceğiz. Şimdi burada baktığımızda 30 hafta yok zaten. 210 günü biz başka bir tür bir şey olarak istemiş olabilir bizden. Ne olabilir? Mesela ay olarak düşünebiliriz. 210'u 30'a bölersem kaç ay olduğunu bulabilirim ben. Şöyle 210 bölü 30 diyelim.
21'de 30 yok. 210'da 30 7 kere vardır. 7 kere 0 0, 7 kere 3 21 yapar. Daha önce uyarmıştım. Sıfırları yok ederek kısa yoldan bölme yapmaya çalışmayın bu tür çevirmelerde. 7 ay yapar. 7 ay nerede? Burada. O zaman oraya B yazalım. 111 gün. 111 günü nasıl ifade edebiliriz? 111 günü hafta ve gün olarak ifade edebiliriz. 111 günü hafta ve gün olarak ifade etmek için 111 bölü 7 diyelim. Kaç hafta olduğunu bulacağız çünkü. 1'de 7 yoktur. 11'de 7 bir kere vardır. 1 kere 7 7 yapar. 11'den 7 çıktı. 4 kalır. Burası 0 olur. Bir aşağı indik. 41. 41'de 7 5 kere vardır. 5 kere 7 35 yapar. Buradan da 1'den 5 çıkmaz. Komşudan 1 onluk aldık. 11. 11'den 5 çıktı. 6. Burası 0. Ne oldu? 15 hafta 6 gün oldu. Gördüğünüz gibi burada bunu da C olarak eşleştireceğiz. 747 gün. 747 günü yıl olarak ifade edebiliriz. 747'yi 365'e bölersek bunu bulabiliriz. 747 şöyle yapacağız pardon. Bölü 365. 747'nin içerisinde 365 2 kere vardır. 2 kere 5 10 yapar. 2 kere 6 12, 1 de elde 13. 13'ün 3'ü elde var. 1, 2 kere 3 6, 1 de elde 7. Buradan 7, 4'ten 3 çıktı 1, 0. 2 yıl 17 gün yapar. O zaman buraya ne diyeceğiz? Ç diyeceğiz. Onu da böyle eşleştirelim. 192 saat. 192 saati gün olarak ifade edebiliriz. 192'yi ne yapmam gerekecek benim gün olarak ifade etmem için? 24'e bölmem lazım. Şöyle şurada böleyim onu da. 192 bölü 24. 8 diyelim. 8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var. 3. 8 kere 2 16. 3 de elde 19. Çıkarma işlemimizi gerçekleştirirsek 8 güne denk gelir. Dolayısıyla buraya da D diyeceğiz. 55 hafta zaten burada bir boşluk kaldı. Ona da E diyelim peşin peşin ama biz yine de bulalım. 55 haftanın 1 yıl 3 hafta olduğunu nasıl anlarsınız? 55'i 52'ye bölersiniz ya da 52'ye çıkar içerisinden 3 hafta kalıyor geriye. Dolayısıyla 1 yıl 3 hafta eder.